Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Süleymaniye Mahallesi'nde kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan aranan bir şahıs, kent merkezinde uygulama yapan polisi görünce yakalanacağını düşünerek silah zoruyla bir aracı durdurdu. Aracı gasp eden şahıs kendisini fark eden polise ateş açarak kaçmaya başladı. Olay sonrası bölgedeki çok sayıda polis ekibi olayın yaşandığı mahalleye sevk edildi. Şahısla polis arasında yaşanan kovalamaca Süleymaniye Caddesi'nde son buldu. Kaçamayacağını anlayan şahıs aracı durdurup yaya olarak kaçmaya devam etti. Evine giren şahıs polise direnince olay yerine özel harekat polisleri sevk edildi. Özel harekat polisinin eve girmemesi için eline aldığı bıçakla kendisini yaraladı. Polisin gerçekleştirdiği operasyonla yakalanan şahıs, polisler eşliğinde ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şimdi ne olduğunu bilmiyorum.
Yani.